Arkadaşlar
Bugün sizlerle FNAF
3 oynuyoruz.
ne diyecektim lan ben? Unuttum.
Sıkıntı yok, gelmiyor. Arkadaşlar aslında ben Bandicam, aman Bandicam diyorum. Bilgisayarda Bandicam kullanmayın.
Yani gerçek sürümü olarak, gerçek sürümü olmadığı sürece Bandicam kullanmayın arkadaşlar.
Fraps.
Çünkü Bandicam bilgisayarda gerçek sürümü olmadığı sürece 10 dakika izin veriyor. Hani boş boşuna indirmeyin, bilgisayarınıza virüs kaptırmayın.
Arkadaşlar Burak oyunda bot davranıyor. Yani mesela bir adamın normalde 1.708.000 abonesi olamaz. 2 yıl içerisinde hem de. Benim yani 2 aylık kanalımda bu kadar abone anca oldu. 3 kişiyiz arkadaşlar bu kanalda. Bir Arda, bir ben.
Bir tane daha kuzenimiz var.
Onda Teogo var.
O yüzden bize katılamıyor şu an.
Ama Teog bittikten sonra kendine bilgisayar alacak.
Evet, hep beraber benim de var, Yiğit'in de var Minecraft'ta.
Annesi. Hunger Games. Benim de.
Minecraft'ta hep beraber gireceğiz, bir Hunger Games atacağız arkadaşlar.
İnşallah bu gece geçeceğiz. Kısacası inş. İ-N-Ş.
Nerede ya?
Yok Arda işte. Ne olması mı lazım Arda zaten? Olması kötü bir şey. Ölürüz.
Yok öyle. Ver kurtulur.
Ölürüz. Ama zar zor kurtuluyorum ben yani. 3. gecede bir defa kurtuldum. Neyse 3 saat kaldı. Bak kesin bir şeyler var dönüyor Arda bak. Arda bak kesin bir şeyler dönüyor. Şu morlar çünkü hiç yoktu. Havalandırmanın sesi. Arkadaşlar ben şunu hep merak ederim.
Neydi lan?
Biz yukarıda, biz çağırıyoruz onu. Çocuk daha FNAF bilmiyor ama oynuyor. Hadi bir saat kaldı. Hadi.
Kesinlikle. Şimdi gelecekler.
Gelirse ben ölürüm.
Bütün emekler boşa
Arkadaşlar kamera 1'e çağırmayın. Bakın.
geçti. <laughs>
3 dakikada 6 saat. 1 dakikada. Aa, tablet bozuldu Arda, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Şaka şaka. Hep böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Hiç sapmadan devam edin. Dümdüz Ankara'ya varırsınız.
<laughs>
<coughs> Arkadaşlar ben normalde Five Nights at Freddy's 3'te 3. gece dedim işte bahsettiğim gibi ama sizin için silip de birden başladık ve biri geçtik, 2'deyiz. İşler şimdi zorlaştı Arda. Sen işlerin kolay olduğuna bakma şimdi dostum.
Yani. O orada kıpırdadı. Gördüm. Kıpırdıyor. Kıpırdadı demin.
Arda o normal.
Kıpırdadı.
Arda. Arda o canavar altı üstü kıpırdıyor yani iş ama.
Yokla koşuyordu bize doğru.
Bak burada işte.
Neden?
Tıkış. Arkadaşlar ben ne yapacağım bu işi bilemiyorum. İleride FNAF 4 çekeceğim. FNAF 1-2 çekmeyeceğim arkadaşlar. FNAF 1-2 çekmeyeceğimi düşünüyorum. Çünkü artık sıkıcı olmaya başladı oyunlar. İkisi de. Kesin öleceğiz. Yani.
Video veriyor.
Ha, video hata diyor. Tıkış. Ölmeye hazır olun.
Müzik artmaya başladı. Bir şey çıkacak.
En fazla ölürüz yani.
Yani.
Oha çıkmıyor. Çağıra çağır artık. Heh, düzeldi. Dedim yok düzelmedi.
Ne yaptılar lan kameraya? Ve o ne zaman geldi? Ne zaman geldi lan?
Maalesef arkadaşlar. Arda bak, erkek sen bak. Oha öldürmüyor.
Oh! Gitti. Arkadaşlar kıpırdadı.
Arkamızda. Arkadaşlar sakin olun, en fazla ölürüz yani. Hata verdi arkadaşlar oyunda.
Ne oldu?
Ha, geliyor. Şimdi geliyor. Bu kırmızı alarm öterse geliyor demek Arda. Şimdi o gidecek. Onu uzaklaştıracağız. Tıkış.
Du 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 du.
Ne ne ne. Ne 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 ne. Arkadaşlar o Bonnie'ydi. Ondan bıktım ben. Elimde kalacak bir gün. Hiç Freddy gelmiyor. En fazla ölüyoruz yani. Bir şey olmuyor. Bir kaybımız olmuyor.
Kendimi yerimden sıçrayacak gibi hissediyorum.
Orada. Bonnie işte.
Gölgesi aynen orada.
Bu çok değişik var ya.
Yok oldu.
Işınlanıyor Arda.
Kapat kapıyı, kapat kapı. İşte kamerayı kapat, bir bak etrafına.
Etrafına nasıl bakayım?
Gene gelir falan şuradan.
La yok, zaten 12 gelmez. <coughs> Arkadaşlar biraz hasta olmuşum ben de.
Tek o değil bende.
Ortalıkta domuz salgını var. Belki Freddy salgını falandır. Bilmiyoruz yani.
Espri mi yaptım?
Espri yaptım gerek. Bu espriye gülmek gerek. Aa.
Espri yaptım Kazım, buna gülmek lazım.
Arkadaşlar video hırsızları var bu aralar çok mesela. YouTube'da işte.
Kopyalıyor her şeyi.
Mesela öyle değil. Hem öyle. Al işte.
Aha error. Ha.
Gir gir hemen gir. Heh, tamam düzeliyor. Alt üst ölürüz Arda. Bir şey olmaz ondan da. Ciao koca. Tıkış. Buraya çağırdık mı bitiyoruz zaten. <coughs> Arkadaşlar işimiz var. Allah bize sabır versin.
Daha saat 4 saat kaldı. Şuradan çıkıyor, şuradan çıkıyor.
Biliyorum. Hata verme, hata verme. Hata verme dayım, hata verme. Hadi. Aha. Allah'ım sana şükürler olsun gönderdim ona. O kumandayla çalışabiliyorsun değil mi Arda?
Tamam giriyor.
Saat daha 2-4 saatimiz var.
Bir şey olmaz. Saat kaç? Aynen 2. <coughs> İçimden bir ses orada diyor. Oh, çıkmadı. Bunny.
Aha, gene orada.
O Bunny Arda başka biri. O Foxy'ydi. Yok. Aynen.
Ben sana dedim gene orada.
O
Gitti buyur.
Arda gitmesi iyi bir şey zaten. Amaç ona biz bu sürükleyip nereye kadar çek, şuraya kadar çekmek. Çıkışa gelmesi lazım.
3 saat kaldı.
Aynen öyle. Hata var mı? Yok, hata yok. Ha. O oradaydı Arda.
Neredeydi? Evet ben de gördüm. Aa.
O kafamızın dibindeydi Arda.
Evet ben de fark ettim orada yuvarlak şey ne diye.
Neyse arkadaşlar, bu geceyi rahat geçiyoruz biz.
Eminim. Biraz sonra saat kesinlikle saat 5'te gelecek.
Arkadaşım 10 dakika. Yok, iniş gelmez.
Ya da 4'te.
Böyle yaparsak gelmez. Hata vermez. <coughs> Arkadaşlar bugün Arda'ya da bir video izlettim. FNAF bir videosu bir tane. Çok komedi bir video. Arkadaşlar bunların şarkıları çok komik. Hani şey bunlar aha, hata. Audio devriyiz. Görüntü hatası diyor. Saat 4 oldu arkadaşlar. 2 saatimiz var. En fazla ölürüz Arda'cığım. Hadi ya. 4 dakikada. Aha. Bak gitti. Havalandırmalar da olabilir. Burada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oradaydı.
Evet aynen yanında kafasını uzattı. Uzatıyor.
Yani. Niye çağırıyoruz ki biz? Hadi yavrum, bir saat kaldı.
Yanında bir şey vardı.
Yok Arda, sen yanlış görüyorsun.
Hayır yanında bir şey vardı gerçekten de.
Yok, Golden Freddy'ye fazla ölürüz yani. 12 dakikamız olmuş.
Saat kaldı. Değil. Üçüncü gecesi bekliyor.
Arkadaşlar bu oyun gerçekte.
Aa, hata verdi.
Ana, Allah kahretmesin. Ölmeyeceğim ben ama. Hatayı düzeltiyorum bakın. Hayır, çalgı çalıyor da. Error. Error olamaz, error. Ama error olur. Error. Tıkış. Öldüm orada.
Yes.
Ne oley çak. Arkadaşlar buna geçeceğim. Bu oyunu geçeceğim buradaki. Evet arkadaşlar, Ahmet geldi.
Evet.
Five Nights at Freddy's 3 tek videoda 3. geceye geçiyoruz şu anda.
Oo.
I am pro tabi yani.
Mal mal video çekme keyif.
Merhaba yok mu?
Yok. Canavar çıkacak arkadaşlar. Ben biliyorum bu bölüm şimdi. Zaten kimse izlemeyecek. <laughs>
Oley çıkış.
Evet, öldük arkadaşlar.
Ya 3. geceye geçtik. Tek videoda.
Şu an karanlıkta oynuyoruz. Ödümüz patlayacak neredeyse.
Evet arkadaşlar, sabahtan beri.
Şaka yaptım, yalan söylüyor. Işıkta söylüyor. Bütün ışıklar var.
Ahmet
Ve annelerimiz de yanımızda.
abi demin kamerayı bir kapattık.
Hı.
Tam bak şurada gözümüzün dibindeydi.
Evet, bir kapat. Nerede olduğunu gösterelim. Şurada, tam şurada çıkmıştı. Ben görmeseydim.
Evet.
Yiğit abi kamerayı açmıştı.
Bana
Ben söyledim, hemen kapat.
yo Arda bana 100 defa çıktı.
Mea Game izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Mea Game mi var?
5 videomuz var Ahmet.
Kimse izlemiyor çünkü herkese izlenmeyi kapatıyorsun sen.
Yo.
Evet.
Evet, sen kilitlemiyorsun.
Kimse izlemiyor. Sen kilitliyorsun.
Yo, o kadar çok niye görüntüleme oluyor?
Çünkü ben açıyorum.
Ahmet abim açıyor. Ya benim bilgisayarımdan açıyor ya da telefondan açıyor.
Yoksa hiç kimse videoları izlemez.
Ama arkadaşım izleyebiliyor. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum.
Niye bitiriyorsun lan? Bitsin ki acaba?
Aynen la, bitsin üçüncü gece. Hani ölürsek bitiririz.
Ahmet hesabı doğrulamamışız herhalde biz. 15 dakikadan fazla çekemiyoruz. 14 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bir dahaki videoda hoşça kalın.